Böyle bir tane robot ordusu kurdum. Bir görseniz ne yaptın ya diyeceksiniz. Baksanıza, robot ordusu kurdum. Harbiden de robot ordusu ya. Harbiden robot ordusu. Adam robot ordusunu bırak. Robot yani robot savaşı bile açar. Bu ne? Yani. Bir de bunlara özellik ekledim biraz. Yani mermi işlemi falan filan birkaç özelliği var. Ha, iyiymiş. Test edelim diyeceğim. Neyle test edeceğiz ya? Test etmeyelim ya. Tamam. Ne oluyor lan robotlara? Düşman algılandı. Düş. Düşman algılandı. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan senden robot. Düşman algılandı. Düşmanını. Ay. Bana. Lan çok güçlü bir şey yapamıyorum. Robot bile üç adamı vs attı. Bu indi. Ben de şunlara bakıyorum. Ha. Gel lan buraya. Hop, ne sandın? Sen git. Evet. Aman. Öldü. Ha. Ne yaptın sen? Ah. Bu da gitti. Yaşayan var mı? Yaşayan yok. Tamam. Artık düşmanlığımız var.
Evet. Herkese düşmanız bu saatten sonra. Kendi büyük ordumuzu kuralım. Bence de. Bir gün sonra. Öyle robotlar yaptım ki, öyle robotlar yaptım ki tadından yenmez. <laughs> Robot gel buraya. Geldim efendim. Ne istersiniz? Ha, seni ben yaptım, artık bizim evrenimdesin. Tamam efendim. Şimdi gidiyorsun, bize yardım ediyorsun. Melonları yok etmemekte. Tamam efendim. Heh, iyi olacak. Ne bekliyoruz burada? Ha. Neyi bekleyeceğiz? Bekliyoruz işte, ben de bilmiyorum. Bekle, ben burada da. E onu da yapacağız. Siz, siz bir gündür burada mısınız ya? Şaka maka. Burada yok da. İki dakika duruyorum böyle. Hadi boş durma. Hadi robot, öldür onları. Ha, tehdit tespit edildi. Tehdit yok edildi. Tehdit gözüktü. Tehdit yok edildi. Gelin buraya. Yardım edin. Hmm. Çekil üstümden. Ah. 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 Nasıl? Nasıl? Ne oluyor arkada? Hayır. Ee, bunu hiç tahmin, tahmin etmedim. Ha, hepinizi öldüreceğim. Bunlar yok edildi. Başka bir şey var mı? Yok, sadece gel. Yeter. Tamam efendim, geliyorum.
Hmm. Oradan, oradan çıkan parçalarla sana yeni bir upgrade yaptık. Ne yaptınız? Kılıcını işte koluna bağladık. Çok bir şey yapmışsınız da neyse. İleride gelişecek sonuçta. Ne? Doğru. Şimdi sen daha fazla robot indirmeye başla. Tamam efendim. Beni hiç görmediniz değil mi? Şey gelirken. Heh. Heh. Gel buraya. Bu sefer seni öldüreceğim. Bırak beni. Heh, git. Heh. Bunun bedeli ağır olacak. Daha benim gücümü bilmiyorlar. Ama oysa ki benim gücüm çok fena. Olmadı. Olmuyor neden? Diyelim değil. Diyelim. Ha. Böyle bir şey oluyor bana işte. Böyle. Bunun gücü bu. Hmm. O melonlara gününü göstereceğim. Alevli elim ve lazerli elim var. Hmm. Beni yenemez. Oradalar. Yani orada bir şey alır mı? Bir şey almadım ki yanıma. İndiririz zaten. Heh. Hoş geldiniz. Ben de biraz burada parti veriyorum. Heh. Silahım çok tehlikeli. Lazer atan elim çok tehlikeli. Beni bile öldürebiliyor.
Niye kılıç istemedi lan? Lan. Öldü. Nasıl oldu lan bu? Neyse kazandık mı kazandık. Gelin gelin gelin, teker teker indireceğiz. Teker teker adam indireceğiz. Ee, don. Heh, dondu. Geldim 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 geldim. Donmadım lan ben. Sen öyle san. Kendisi dondu. Ben buradan hemen geçeyim en iyisi. Yani bunu akşama pişiriyoruz. Sabah sabah değil de bir, bir saat olur bu. Vallahi güzel güzel. Karpuz iyi gider ha. İyi gider böyle değil mi? Ya harbiden iyi gider. Sulu sulu. Böyle bir espri ekleyeyim dedim. Eğer beş like gelirse devam edecek.